Burada atak yapmayacağım. Burası tehlikeli. Şu virajlarda sıkışmayız umarım ya. Çok kötü gidiyoruz şu an. Biz buna yine S'ten sonra atak yapacağız derken aslanlarım, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir pist yarışı yapacağız. Assetto Corsa'dayız. Spa pistinde 10 kişilik bir yarış düzenledim. 10. olarak başlatacağım kendimi. 3 turluk bir yarış olacak. Bakalım ne kadar ilerleyeceğiz. Şimdi hemen videoyu durdurup gidip kendinize yiyecek içecek bir şeyler alın. Çayınızı kahvenizi alın. Yudumlaya yudumlaya yarışımızı izleyin. Ben de şöyle başlayayım. Hadi bakalım ne kadar ilerleyeceğiz acaba. Şöyle. Evet, birazcık temas oluyor. Çoklu startın getirdiği bir şey bu. Yanlış vites. Şu yandaki adamdan kurtulmamız iyi oldu bu arada bu virajda. Şimdi burada biraz hızlı çıkabilirsek öne geçeriz. Gaz kesmek zorunda bıraktı beni. Şuradan sağlarına geçelim. Hadi hadi. Bir virajda iyi çıkmamız bize sağladığı avantaja bakın. Bütün yardımcılar kapalı, pist çizgisinden tutun da otoblipe kadar. Hepsini kendim yapıyorum. Hilento'yla vites düşürüyorum. Bilginiz olsun. Pedal kameram olmadığı için göremiyorsunuz tabii siz. Spa pistinde bazı tehlikeli yerler vardı. Mesela buradaki kör bazen adamı savurabiliyor açıya göre. Dikkat etmek gerekiyor. Mesela buraya hafif hızınızı düşürüp çift apex virajı bu. Şimdi açılıp tekrar kapanmanız lazım burada. 3 tur içinde birinci olabilirsek gayet güzel.
Buradaki körbten korkmayın. Burayı ikinci yeşilde kesin. Assetto Corsa için konuşuyorum. Ön gruba yaklaşıyoruz. O ilk tehlikeli virajdan güzel çıkmamız bize bayağı avantaj sağladı. Burası tam gaz virajı. Biraz erken dönmeye başlayın burada. Direksiyonla çok az oynamanız gerekiyor o virajda. Aksi halde araba savrulabiliyor. Gayet güzel. Hadi bakalım. Kafamda sürpriz bir plan var pistlerle alakalı. Ama dediğim gibi sürpriz olduğundan dolayı söylemeyeceğim. Bir sonraki videolarda takipte kalın. İçinde kendinizi bulacağınız videolar gelecek pistte. Şu yolda giderken bir 4'ten 5'e atlatma sıkıntımız var ya. Bak yine burayı iyi çıktık ama öndeki yüzünden gaz kesmek durumunda kaldık. Şöyle biraz onun arkasında gidip rüzgarından hızlanmaya çalışacağım. Bir atak yaptık ama inşallah sıkışmayız. Güzel. Biraz dive off gibi oldu ama sanırım birinci oluruz arkadaşlar. Burada atak yapmayacağım. Burası tehlikeli. Burada atak yapmayacağım adama. Çift apex'i geçtikten sonra hızım yeterli olursa orada atak yapmayı düşünüyorum. Saçım da gözüme girdi. Buradan sonra hızım yeterli olursa atak yapmayı düşünüyorum adama. Olmadı. Çift apex'te biraz zorlanıyoruz gençler. Hayır, yapma sakın bunu araba. Arabanın arkası bir geleyim istedi. Korkuttu. Yine aynı. Şu körbten korkmayın. Burası ihlal de vermiyor. Assetto için konuşuyorum yine.
Evet, sanırım burada bunu da almış bulunmaktayız. Şu virajlarda sıkışmayız umarım ya. Çok kötü gidiyoruz şu an. Birazcık gaz keseceğim savrulmamak adına. Çok kötü oldu. Geçebilseydik adamın önünden girecektim o viraja ama geçemedik. Dokunduk biraz. Hakkını helal etsin. Biz buna yine S'ten sonra atak yapacağız derken evet. O S'e bu şekilde girmek istemiyorum. Önüme alacağım adamı bilerek. Buraya yan yana girmek pek hayırlı bitmiyor genelde. Burada fren yaptığı için kaybediyor. Gördüğünüz gibi daha hızlı çıktım. Bu düzlükte de adamı aldık. Arkamıza girecek şimdi. Girmedi. O virajda içeriden bize atak yaparsa sıkıntı olur. Şöyle gayet güzel. Riske atmamaya çalışacağım. Birinciyiz artık. Videoyu fazla uzun tutmamak adına 10 kişilik bir yarış düzenledim. Ve 3 turluk. Bunun gibi pist videolarının devamı gelecek. Çünkü kendim antrenman yapıyorum ben. Bunları da video olarak paylaşmak gibi bir düşüncem var. Şöyle elimiz ısındıkça tabii daha iyi giriyoruz artık virajlara. Buradaki curve dediğim gibi çok tehlikeli. Onu almamaya özen gösterin. Aldığınızda arabayı savuruyor çünkü. Burası da aynı şekilde. Bundan korkmaya gerek yok. Bu gayet keyifli. Mümkün olduğunca dışarıdan ikinci yeşil şeyde Apex'i alabilirsiniz. Orada Apex'i bu şekilde alıyorum ben.
Tur sürelerimiz daha iyi olabilirdi bu arada. Adamın çok arkasında kaldık. Gaz kestik, kapıştık derken tur süremize biraz kötü yansıdı bu. Burası dediğim gibi tam gaz virajı. GT3 arabalarının oranı dönüş hızı aşağı yukarı 250 km oluyor. Evet, son virajda bunun başımıza gelmesi peki. Sıkıntı yok. Liderliğimizi kaybetmedik. Evet, yarış bitti. 2.58 süreyle sanırım bakıyorum. Birinci olduk. Gayet keyifli bir yarıştı. Şöyle taba basarak da gerçi evet bitti yarışımız. En hızlı tur süresi bizden 0.2 saniye ile 6.daymış. Fakat en stabil turları muhtemelen biz attığımız için yarışı biz kazandık. Gayet güzeldi. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bu videoda buraya kadardı. Kısa bir video olacağını söylemiştim zaten. Umarım çayınızı kahvenizi içerek güzel bir video izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.